Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Murder Mystery oynuyorum. İlk Roblox videom ve çekiyorum. Haritalar gözükmüyor. Daha oyun yüklenemedi. Birader, biraderim için. Öcüleri, öcülerim için. <laughs> Oyun başlıyor. Bay bay bay. Neyim? Şerif. Şerifim o zaman iç iç iç. İç al. Bu çok katil. Allah olamaz ya. Olamaz. Olamaz gerçekten ya. Olamaz. Vurulduk. Gerçek. Dur. Bir yana geldi öldürdü. Galiba adam Türk. Bam bam bam. Buna bak Hero. Bero Bera. Adam gibi yapan bir adama ki Baba Kiden Baba Piden nasıl lan şarkı? Arkadaşlar video başlayana kadar ben ay oyun başlayana kadar bir ben bir durdurayım. Evet arkadaşlar oyun başladı ve Innocent. Aman Allah'ım. Neden, neden Innocent ya? Bom bom. Innocent. Team. Şuraya otursam beni göremezler değil mi? Yok yok hayır göremezler. Ama bir de ardından paraları toplamam lazım. Zengin olayım aha. Bir dakika kulağım kaşındı. Aha. Oradaki paraları almam gerek. Ben peki buradan atlamama gerek yok mu? Var. <laughs> O paraları alacağım. Yok ya basılı kalıyor arada sırada. Laptop, laptop olduğu için. Çık, çık. Korkudan da çıkamıyoruz. Aman çok korkuyorum ha. Kardeşim oyunda bir anda önüne katil çıkınca anam ben oyundan çıkıyorum diyor. <laughs> Ben onu öldürünce direkt çıkıyor kardeşim ya.
Bir gün kardeşimle de video gelir. Gelir bence. Harbiden gelir. İki maç bir yapalım. Ondan sonra ben videoyu bitireyim. Şarjım bitecek çünkü çok az kaldı. Şarjımın bitmesine çok az kaldı birader. Ee, oyunun bitmesine daha çok var ama. Şu, mas şu masum diyorum. Şu katil murder bulunsun da şu katil. Şu değişik değişik kafalı, değişik bıçaklı katil bulunsun. Ondan sonra hadi ikinci maça geçelim. Aman duvara kafamı yapıştırdım. Harbiden. <gasps> Ölmüşler. Full para. Ananı sat. Orada küfretmeyin. Abi adamlar yüz doksan level ama yuh be. Aa, nasıl yüz doksan? Lan A I doksan mı? O ne demek ki? Ben de yirmi sekiz level'ım. Onlar pro bence. Pro pro borom borom. Pro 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 pro. Umut yazar. Yazaras. Umut yaz Aras. Umut yaz Aras. O nasıl bir isim lan? İster misiniz? Alın. Afiyet olsun. Geldiniz. Birazdan uyuyacağım. Hatta uyumayacağım lan. Şu gizli yere girsene abi. Aman aman aman. Bilgisayarlardan da girmek çok zor gizli yere ya. Son maç. İnşallah direkt video bitmez de hep innocent ya. Katil olsak da direkt bu. <laughs> Her neyse zaten direkt bulunuyorum. Bu, eminim ki murder. Murder. Kim?
Murder kimse karşıma çıksın bak. Kim lan murder? Köpeğimin kendini yalama sesleri. What is this? What is... Uhu. Arkadaşlar bir dakika şu videoyu bitireyim. Arkadaşlar bay bay. Hadi görüşürüz. Her neyse görüşürüz.